Değerli izleyiciler, bu video bölümünde çalışmak konulu bir kompozisyon örneğini açıklamalı olarak ortaya koyacağım. Mesela okulda öğretmenimiz bize çalışmak konulu bir atasözünü verse, mesela işleyen demir ışıldar, çalışan kazanır, elması kızarır, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur gibi bir atasözü bize verilse, çalışmak konulu bir konu bize kompozisyon konusu olarak, ödev olarak verilse, evet, örnek bir kompozisyon okuyacağım. Evet, başlığı söylüyorum, çalışkan olmanın faydaları. Şimdi mesela öğrenciler bazen çalışmak diye başlık atıyorlardı. Okuyucu bizim metnimize baktığı zaman çalışmayı hangi açıdan ele alacağımızı bilmesi lazım. Çalışkan olmanın önemi, faydaları veya tembelliğin zararları, çalışkan insan kime denir, başarılı olmak için ne yapmalıyız gibi başlıklar atılabilir. Evet, şimdi giriş bölümünü okuyorum. Bir bireyin veya grubun önceden belirlemiş olduğu bir hedefe ulaşabilmek için ortaya koymuş olduğu çaba ve fedakarlığa çalışma adı verilmektedir. Evet, burası giriş bölümü. Şimdi mesela çalışma kavramının tanımını yaptım. Giriş bölümünde ne yapıyorduk? Konuyu ortaya koyuyorduk, konuyu tanıtıyorduk. Ele alınan kavramı tanımını yapmakta konuyu tanıtmanın bir değişik yöntemidir. Evet, gelişme bölümüne geçiyoruz. Çalışma kavramı tarih boyunca insanların vazgeçemeyecekleri bir davranış biçimi olarak karşımıza çıkmaktadır. İnsanlar ayakta kalabilmek ve her alanda gelişme sağlayabilmek için çalışmaya, boş durmamaya mecburdurlar. Mesela gelişmenin birinci paragrafında çalışmanın gerekliliğini ortaya koymaya çalıştım. Peki çalışkan insan toplum içinde nasıl karşılanır? Çalışkan insanlar toplum içinde genellikle sevilirler ve takdir edilirler. Ancak çalışmayı sevmeyen, çalışkan insanlardan hoşlanmayan, işlerini kısa yoldan yürüten çıkarcı kimseler, çalışmadan çok kazanmanın yöntemlerini iyi bildikleri için çalışkan ve dürüst insanların kendilerini rahatsız etmelerinden çekindiklerinden dolayı onları sevmezler ve onların başarılarını engellemeye çalışırlar. Ancak biz bu tür insanların davranışlarından ve haksız davranışlarından etkilenmemeliyiz. Bu tür insanlar karanlıklara sürüklenmeye mahkumdurlar. Evet, çalışkan insanın toplum içindeki statüsü nasıl olur? Bunu gelişmenin ikinci paragrafında anlatmaya çalıştık. Bazı çıkarcı insanların olabileceğinden bahsettik. Başka bir paragraf.
Çalışmak bir erdemdir, sanattır, iyiyi kötüden ayırt etmenin en önemli yöntemlerinden birisidir. Çalışmadan ilerleme sağlayacak bir topluma rastlamak mümkün değildir. Evet, burada da çalışmanın bazı özelliklerini kısaca vurgulamış olduk. Gelişmenin başka bir paragrafı, çalışkanlığın zıttı ise tembelliktir. Çalışkanlığın faydalarını bu kadar anlattıktan sonra tembelliğin zararlarını uzun uzadıya belirtmeye gerek yoktur. Tembellik insanı bunalıma ve felakete sürükler. Bu nedenle boş yere vakit geçirip rahata düşkünlükten kaçınmalıyız. Evet, burada tembellikle çalışkanlığı karşılaştırdık. Tembelliğin zararını vurgulayarak insanları çalışmaya doğru yönlendirmiş oluyoruz. Evet, gelişme bölümü dört paragraftan oluştu. Her paragrafta konuyu değişik bir açıdan ele aldık. Şimdi sonuç bölümüne geliyoruz. Konuyu toparlayacağız artık. Kısacası çalışkanlık insanı iyiye, huzura ve çeşitli başarılara götürür. Tembellik ise insanı bunalıma sürükler. Bu nedenle idealist bir insan bunun bilincinde olarak kendisini güzelliğe sevk edecek yolu seçmelidir. Unutmayalım ki toplumlar ancak ve ancak çalışarak, üreterek ayakta kalırlar ve mutlu yarınlara doğru emin adımlarla ilerlerler. Evet, şimdi kompozisyonun sonuç bölümü kısacası hülasa-i kelam, öyleyse, buna göre gibi kelimelerle başlatılabilir. Kısacası kelimesini görünce biz konuyu artık toparlamaya başladığımızı belirtmiş oluyoruz. Evet, çalışkanlık konulu bir kompozisyon örneğini sizlere aktarmaya çalıştım. Bir başka video bölümünde temizlik konulu kompozisyon örneğini size açıklamalı olarak aktarmaya çalışacağım.